Merhaba Buse Hanım. Öncelikle size on üç dakikalık altın fırsat videomuzu göndereceğim. Sizi izledikten sonra tekrar görüşelim.
Evet evet, sipariş ettiğin ürünler bugün kargoya verildi. E, en geç iki gün içinde elinde olur. Geldiği zaman tekrar telefonlaşalım, ben sana tarifini yapacağım.
Evet Dilruba Hanım, birlikte hazırlamış olduğumuz sepetimiz hazır. Onayladığınız takdirde iki iş gün içerisinde teslimat adresinize ürünleriniz ulaşacaktır.
Tamam Çağlar Bey, ben şimdi f l p t r nokta com'dan online indirim sayfanızı açtım, bilgilerinizi doldurdum. Birazdan size Forever'dan bir şifre gelecek, indirim şifresi. Bunu benimle paylaşırsanız ilk alışverişinizi yaparız birlikte.
Ee, sen adaylarını tekrar gözden geçir. Listeni yenile, evet. Online eğitime de mümkün olduğunca çok e, misafir davet et. Yani yeni adaylarını davet et. E, güzel bir online eğitim olacak inşallah. Sonrasında da tekrar seninle istişare edelim, olur mu? Mutlaka bu ay bu kariyeri bitirelim.
Elifciğim, şu an içinde bulunduğumuz durum bize bir şey daha iyi gösterdi ki sağlığımız ne kadar değerli ve ertelemememiz gerekiyor.
Nasıl gidiyor detoksunuz? Evet, harika. Oo, baktınız mı ölçümünüze hemen? Ha, merak ettiniz. Ne kadar vermişsiniz? Çok güzel. Tebrik ediyorum.
Merhabalar Rıza Bey. Aa, sevindim propolisiniz elinize ulaştı. Tamam. Sabah akşam aç karnına çiğniyoruz. Bu dönemde biliyorsunuz daha çok ihtiyacımız var propolise. Evet evet aynen. Tamamdır.
Tabii ki Serkan Bey, bu iş ile alakalı canlı iş toplantısı yapılacak. Size bir Facebook gruptan link gönderiyorum. Siz oraya katılın. Tekrar o şekilde görüşelim.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Geleceğin en büyük sektöründe dünyanın en güzel işi Forever'la hayatlara dokunmaya, değiştirmeye devam ediyoruz.
Bey merhabalar, nasılsınız? Teşekkür ederim. Ben de çok iyiyim. Dün akşam izlediğiniz temel eğitim semineri sonrasındaki görüşlerinizi merak ettim. Onun için rahatsız ettim. Siz müsait misiniz?
Bu işe başlamak için formumuzu dolduruyoruz. Online olarak da doldurabilirsiniz formunuzu. Sonra profesyonel başlayabilirsiniz ya da proaktif başlayabilirsiniz.
Ee, burada dışarı çıkamıyoruz belki ama şu zor günlerimizde en azından internet üzerinden yapabileceğimiz, e, WhatsApp üzerinden telefonla insanlara ulaşarak yapabileceğimiz çok özel bir iş var elimizde hamdolsun.
İnşallah bugünleri atlatalım. Yine bir araya geliriz. Ofiste beraber kahve içeriz seninle. Görüşmek üzere. Kendine iyi bak.
O yüzden e, yarın için şu anda karar verme zamanı. E, sizleri buraya kim davet ettiyse o kişiyle hemen irtibata geçin. Saatlerimiz geç değil, merak etmeyin, evdeyiz zaten. O kişiyle irtibata geçin, size detayları versin. Hemen yarından itibaren sağlığımızı kazanmaya ya da para kazanmaya başlayabiliriz. Sağlıcakla kalın, evde kalın, hoşça kalın.